Hepinize merhaba. Yine bir bayramda indirimlerle beraber sizlerleyim. O zaman hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Voltran yirmi dokuz Mart bir Nisan tarihlerinde kilovatı altı nokta altmış üç lira olacak şekilde bizlerle oluyor. İkinci olarak Bifull bir kilovatı bir lira olacak şekilde ayın yirmi sekiz Mart bir Nisan tarihlerinde bizlerle olacakmış. Bunun dışında Epsis çok güzel bir, e, indirim yapmış. Direkt ücretsiz sunuyor. yirmi dokuz Mart bir Nisan tarihlerinde Epsis'ten ücretsiz olarak şarj edebilirsiniz. Ee, bunun dışında R H G Enertürk mobil uygulamadan başlattığınızda yirmi sekiz Mart altı Nisan tarihleri arasında tüm şarj istasyonlarında yüzde yirmi indirimle devam edebileceksiniz. Ancak A C şarj istasyonları dahil değilmiş. Bunun dışında e, Estasyon ve şarj Z nokta net'te A C ve D C tüm soketlerde altı lira olacak şekilde yirmi dokuz Mart ve bir Nisan'da bu kampanyadan da yararlanabilirsiniz. Ne düşünüyorsunuz? Hangilerini tercih ediyorsunuz? Aşağı yorumlara bekliyorum. O zaman abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Ve bayramda lütfen doğru lastiği tercih ederek iyi sürüşler ve güvenli sürüşler yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.